Şu sol dip var ya, en sol dip köşe. Bak hep orada oynuyorlar.
Evet.
Burada çok açık hedef oluyoruz. Herkes bize zıplayabiliyor. Sır, sırtımızı bir yere yaslamamız lazım orada.
Tamam, gel en sola.
Demiş yerimiz iyiydi.
Ha bak şuradan hani.
Gel sol meleğe doğru bekliyorum.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Bak yürü. İleriye buradan altmışın açık gördün mü? Yaklaş iç içe altmış.
Bir
Bekle durma. Bekliyorum. Hadi hala bekliyorum. En sağ meteor vur. Bu mele bizi yer yoksa sonra çık geri. Yedi bile amına koyayım.
Çoktan vurdu.
Geldi mi çatı?
Skill diziyorum kanka. Bir, bir dakika müsaade.
Tamam seni aldım. Çağatay'ı altıya çekin.
Çağatay altı.
Amına koyayım görüyorsun değil mi? Bak gitmiyoruz oraya. Oraya gidince gene biz ölüyoruz amına koyayım.
Sağ sağ ya. Biraz göz gözü.
Aslında orada iyi kastı.
Sen arkayı şey yapıyordun, bakıyordun, ondan göremedin orayı.
Yok oğlum dedim ya zaten oraya vurduruyordum işte. O meleğe des attı.
Meleğe vurdurdum zaten.
Geç geç vurduk orayı. Koşarak geldiler kanka.
Pot basın lan öleceğiniz lan.
Ananı sikeyim. Şeyde tohumda elli tane incir yedim ki bir sürü pot olsun.
Haydi oğlum asasları gördün mü?
Eee.
Dayanamıyor ha Çağrı.
He.
Eyvallah.
Al buraya. İleride olan yok mu?
Neyse güzeliz arkadaşlar.
Al çabuk.
Map'e yabancıyız yani.
Ya nefret ediyorum ben bu map'ten amına koyayım zaten. Yürü.
Sıkıntı değil. Devam.
Benim hepin anasını avradını sikim.
Başım ağrıyor. Koş.
At şunu al ağzına gidiyor.
Kanka bir de ben sürekli birini çektim. Hep arkada birileri oluyor ya. Çok sinirleniyorum amına koyayım. Yürü. İç içe yürümeyi öğrenin kanka. Ben öndeysem arkadaysam beni uyarın. Koş.
Devam et.
İleriye meteor. Durma. En ileri bak şunu kafaya des atacak meteor vur. Sonra hemen adım at en ileriye koş atmış vur. O, bak,
Of.
Aldım onu.
kalk yan da vur. Yan da vur oraya. Hemen sonra geri çık hadi lütfen.
Çok kalabalık.
Aldım.
Fatih ben üçü aldım.
sekize aldım. Lan tona çektiler beni.
dördü aldım.
Beni tona çektiler şey.
Ben seni bir daha aldım biri.
Beşi aldım.
Devam et.
Ben de al.
Nasıl?
beş burada.
Amına
sekize aldım.
altıyı aldım.
kodumun oğlu. Önce sekiz aldım.
Bak sağa gördün mü?
Sağın geliyor.
Sağa gördün mü? Met bekle. Yan koş yan vur.
Çift var.
Sonra hemen geri at kendine. En solu gördün mü? En sol bak des atacak.
Evet.
Des attığı yere meteor vur. Ma koş sağlı ileri atmış. Enleri vur. Ma solu vur.
Sol vurdu.
Sol bende bir anda renderlandı.
Öldü. Bende de görünmedi.
Yaşayan var mı orada?
Yok.
Ya sikeceğim amına koyacağım şimdi renderını da. Al buraya hemen. Gel yürü. Bak keti var sağ tepe uzatacaksın altmışını birledim bak gördün mü? Direkt buradan altmış hazır vur.
Buklu bak burada çok uzuyor.
Ölmüş olabiliriz bu arada. Ölmedik.
Hayır hayır devam et.
Koş şimdi ileriye meteor kafa atacağız. En sağlı vur. Sağ hala yaşıyor.
Kit yedim ya.
Ne vurdu?
Hayır o iki parti vardı kanka, öldü orası.
Vat Vatlar öldü galiba.
Bir parti öldü.
Hmm,
Atlar öldü kesin.
Vatlara değdi de.
bir parti orada.
Yemin et. Vay amına koyayım.
Ha.
Ne oldu lan?
Ben ben zannediyorum orada bir parti var.
Fatih gördün mü?
Hadi devam ki hadi.
Al buraya.
Fatih. Hatayı bırak kardeşim.
Üstten alıyorum Fatih.
Evet çok hata yapıyoruz değil mi Seca?
Öyle bir kafası var.
Sercan boşlukta bakıyor musun?
Bakıyorum.
Bir tur bekle F R basacağım. Beni bekle.
Ben sanmıyorum bakmam.
Tozunu bas.
Vallahi bakıyorum. Alt, arada geride kalıyor mu ondan atıyor.
İç içe yürü.
Fatih laf ediyor.
Bak sağa doğru ileri gördün altmış. Çiftle hazır.
Peki.
Açık hazır. Vur. Ma
O en sağda var ha.
Oturdu.
sağlı meteor vur. En sağlı. Hemen sonra geri at.
Ben düştü oraya.
Ben de düştüm kanka.
Bakalım.
Anamı görünmüyorlar lan.
Sağın var, en sağın var.
Ya bırak dur aramayın amına koyayım. Oyundayız şimdi.
Üstten alıyorum Fatih.
Şu an bir tane düştü. iki yüz yirmi beş çok fazla.
Koş.
Çok çok gerek yok.
Ne o?
Tam oyna bak gel. Duvara yapış.
Var kardeşim.
Evet, buklu direkt yapıştırırız.
Tozunu bas. En sağ ileriye buradan. Gördün mü? İyi, altmış.
Evet.
Hazır vur.
Nick'i de at bana bir ara.
Vur direkt. Beni dinle vur direkt.
Kafan kafan hadi.
Koş şimdi meteor. Vur. Sonra hemen bir tur S yap. Dön yan. Hazır yan.
Restore sil.
Vur.
Sol.
Fere sol da vuracak.
Sol da geldi Fatih.
Çık sol uzatamaz bize. Dön. Sollu Fere kırk beş.
Restore sil.
Bırak burada kal. Solu siter. M on ikini bas dur atla.
Master beş basıyorum, yürü.
altmış hazır. Bak geliyor.
Yürü.
Hazır o altmış. Çık geri bir tur S yap. Bir tur S yap. Şimdi altmış vur.
Nasıl geldi?
Ma. Vur. Hemen sonra geri at kendini çık. Meteor sol taşa doğru ağaca. Çık geri keti vuracak. Ketiye dön meteor vur. Otur da. Çık geri.
Evet.
Dön yan. Sağlı vur. Ferek kırk beş de vur en sağlı hassaslara. Ferek beş de vur. altmışın gelecek.
Oraya oturmamız lazım.
Z skill yap. Z skill yap. Tozu bas.
Sol vuruyor.
En sol altmış ağacın oraya. Öldüler. İleriye koş şimdi. En ileriye altmış durma hazır. Vur. Kafana hemen geri çık. Geri çık. En sağa gel. Bana gel. Burada kal. Bir anda meteor şimdi sağ duvar dibinden koş. İç içe. Meteorun açık. Korkma. Hazır. Vur. Hemen sonra geri at bir tur.
En öndeyim.
Geri at bir tur. Dön yan. İleriye. Hazır yan. Enleri yan. Vur. Sen vur yanı. Geri at sonra des gelecek. Çık geri. Dön şimdi enleri altmış iki. Bir. Vur.
Ay kapattı.
Hemen sonra geri at kendini bir tur tekrar. Böyle geri derken ebesinden buna değil ama. F R kırk beş koş. Hazır. Vur. Sonra meteora bekle gitme. Gitme. Bekle. Şimdi koş. Meteorun açık hazır. Vur.
Dönecek iki parti.
Sonra gitme. S yap. altmışın da hazır. Vur.
Evet. Fatih iki parti yürüdü de. Ben
Aldım
Çık geri.
öldüm.
aldım vur.
sekizi aldım. Durma.
Bacının amını yırtayım.
Durma. sekizi almıyorum. Durma. Hiç durma. Arkana dön. Yan.
sekizi ben aldım. Devam et sen.
Vur. Sonra hemen geri at kendine. Geri at. Bekle. Meteor şimdi koş. Hazır. Vur. Ma altmış. Vur. Ma hazır.
Sol var.
Vur. Sonra en sola meteor dön. Hazır. Aç, taşın oraya meteor koş. Hazır.
Restore sil.
Vur.
Solun iki parti.
Vur oraya, vur oraya.
Sağ tepe altı var.
Oraya vur sen. Düştü lan.
Çık geri, çık geri, ben toplayacağım.
Düştü.
Bekle bir saniye. Bir müsaade istiyorum senden.
Ben düşmedim.
Şimdi çektim.
Oha on iki K fark yemişiz.
Üstten sağ araya doğru uzatacağız. Buklu burası.
Tamam. Çektim. Koş sağ altmış hazır.
Geldiler geldiler. Evet evet. evet.
Vur. Vur buradan yemedik. Hemen duvara yapış. Hadi.
Vurun lan.
Meteor, meteor hazır. Vur. Sağlı.
İki parti var, vur.
Nereye vurdum ama?
İçimde kal. Bak şuradalar gördün mü? Biledim. Buraya gel, buraya yapış. Oradan yersin. Buraya yapış. Yanıma gel.
On,
Geldi.
Dostlar sesim geliyor mu? Ses.
onlar uzatamaz oradan. Fatih, biz uzatırız.
Ses. Ses. Şimdi altmış hazır.
Geliyor geliyor.
altmış. Vur. Ferik beş de vur oraya.
Hadi lan.
Şuraya. Ha bak buraya gelin.
Oğlum değmiyor. Değdiremiyorlar.
Buraya.
Sola doğru bak, şuraya doğru bak.
Değdiremiyorlar.
Şuraya uzatacaksın, oraya gidiyor bak.
Bak.
Buraya buraya bak.
Şu, aynen aynen aynen.
Buraya uzatacaksın.
Bekle.
Restore sil.
Şuraya oraya yapma. Kafana atıyorsun çünkü. Şuraya at, atacaksın Nova'yı. Şuraya.
Az solla açacaksın.
Sol meleği gördün mü? Meteor. Ya gel ya sikerim şimdi. Gel yürü ileri sol ileri
Ya bu ne kanka ya?
Ezecekler.
altmış. Vur.
En sağa geliyor. Çık geri. En sağına meteor dön. Vur.
İki parti.
Burada.
Çık sonra geri.
Ananı ya.
Sağ tepeye koşayım mı Fatih?
Sağ tepeye yan.
Yo, ölürsün
Çık geri. En sağ ileri tepe var. Yan altmış önüne vur. F R kırk beşte vur. Vur buraya F R kırk beşte altmışın geliyor. Tepeye koş. Şimdi durma. En ileri altmış tepeye sağlı.
Enteri kaldır.
Sollu vur. Sonra sağ tepeye meteor atacağız. Çık geri geri çık.
Solun geldi, çok kalabalık.
Geri çık. Evet solu gördüm.
sol Respawn Fatih.
Meteor. Sonra sağ tepe meteor vur. Öldük galiba.
Yo, yo.
Ah be.
Al buraya çabuk. Al buraya.
Fatih o solun altı, o tepenin altı respawn. Onların respawnı.
Tamam güzel. Meteorunuz var mı?
Altı, altı aldım.
Meteor var.
Tamam bekle, altmış da geliyor. İçime gir. E, yürü şimdi sağ tepeye koş. At, meteor vur önüne. Vur meteor önüne. Sonra geri at kendini. Geri at kendini.
Aldım
Üçü aldım.
Üçü aldım ben.
Bekle. altmışın da tozu bas. Koş. altmış hazır. Sağlı tepeye vur. Ma vur. Hemen sonra geri at kendini bir tur. Çık, sağ çık, sağ çık, sağ arkana meteor döneceksin.
Sapla bak, zıplatacak.
Sakın durma. Novan yok. Durma. Geri çık. Geri çık.
Fatih, Cesur oynat.
Dön şimdi. Yan. En sola yan. Vur.
Attım şeyini oynat.
Hemen sonra en sağ tepeye koş. Solu meteor. Vur. Sağ tepeye vur.
Vurdu. Sağ vurdu.
Alacağım onu oyna.
Aldım kes.
Şu sağ, sağ temizleyelim de.
Hemen sağ Sağ tepeye koş. Tepeye koş direkt kafalama atmış.
Restoresi.
Vur.
Ben ben yokum.
Solun geliyor.
Vurup kalksın.
Alacağım Armani seni.
Hepsine vurdum ya.
Hey.
Eksik vurdunuz.
Ben de hepsine vurdum bu arada.
Bak orospu çocuğuyum. İki buçuk
Kanka bir sorun var ama ya.
Alttan al, Fatih alttan al.
Vallahi bir sorun var ya.
Kim vurmadı?
Bir sıkıntı var ama çözemedim ya.
Biri yoktu zaten oğlum.
Alttan, alttan, alttan,
Mustafa burada yoktu. Biri erken öldü.
Abi olsun gene düşmemiz lazım altmış ya.
Çift var. Beşi geldi.
Beş mi?
Geri çık S yap. S yap. M on ikini bas. Dur atla, çiftin var mı?
Var var.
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 Çiftle sağ ileri atmış. Vur. Ma sol, vuracak.
Sol.
Çık bak çık. Ölürsün çık.
Oraya değerdi ya.
Aldım.
Tamam ben aldım üçü. Şimdi sağ ileri atmış koş.
Çifteyiz biz hala.
Hazır. Sollu. Vur.
En sağ tepe
Sola vur sonra en sağ tepeye çık geri, kafan geliyor. Çık geri sıratarak. Öldük.
Sağ tepeyi niye vuramıyoruz biz ya?
Var mı? Oraya fokuslanamadık ya.
Gidemiyoruz.
Abi aç novaları koşup vuralım ya ölümüne.
Abi meleği görüyor musun, atlayan meleği bize?
Meleği görüyor musun? Atlamadı ki bu el.
Yok ya.
Nasıl atlamadı? Biz kime öldük?
Şu an geliyorlar, hadi hadi yüklendiler hadi.
Üçü çekmediniz.
Alttan aldım Fatih.
Niye buraya gelmediniz gene?
Al buraya gel, solu görüyor musun?
Beşi de.
Tozu bas.
Aldım altıyı.
Şurayı bir vursak Fatih.
Bekle. Koş şimdi, en sağ var gördün mü? Birliği atmış koş. Vur. Hemen sonra adım at yan. Vur.
Oha öldüm ben.
Sonra hemen geri çık.
Hep iki kişi ölüyor hacı. Hep iki kişi ölüyor.
Aldım Azurite'i. Arkana meteor döneceksin. iki ikiyi aldım. Dön meteor hazır.
Ben ben.
Vur. Ben geri çıkıyorum sonra sen de çık çık.
Çık geri.
En sol duvar dibine gel.
Restoresi.
Ya burada şey yapamıyorum. Pusu musu atamıyorsun, anladın mı? Kafa kafaya ileri geri nova attırıyorum. Böyle de N P kasamazsın. Bekle. Gel benimle sağlı.
Burada yakalayacaksın, otuz kırk kilo alacaksın,
Beni al.
Aldım beni.
döneceksin.
Ortadan gireceğiz şimdi. Götten gireceğiz. Gel aldım Sujery'i. Aldım Sercan'ı, gördün mü sol köşeyi?
Önün.
Önüne sollu altmış koş. Vur. Hemen onun solu meteor.
Adam
Kafan geldi gene.
Tamam Mele.
Seni sikeyim ya.
Öldüler de.
Hemen topla buraya. Bak mageler vuruyor. Çık bir turaya.
Sercan, Sercan çekmeseydi bir de alamadık.
üçü aldım, dördü aldım. Arkana mageler. Meteor. Hadi hadi.
İkiyi aldım.
Hadi vur.
Ben öldüm ben öldüm ben öldüm.
Ma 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 ma.
Neye öldün ki?
sekizi bir daha aldım.
Aldım dördü.
Canım yarımdı. Şeylere öldüm kanka, vurdular ya.
Altıyı da aldım.
Tamam, hazır mıyız? altıyı aldık, koş yürü.
Evet, herkes burada, devam et.
altmışını çık. Ozan abi yer atarsın altmışını. Önüne meteor des atacak. Vur. Sonra dümdüz yürü, onun ilerisine altmışını koş, durma. Hazır aynı anda iç içe. Yaklaş, en sol ileri gördün koş.
Sol ön köşe var.
En ileri altmışını iki. Durma sakın altmış. Hazır. Vur. Hemen sonra koş yan hazır. Vur.
Uf güzel.
Hemen sonra en sollu F R kırk beş koş hazır.
Sağ.
Sollu köşeye vur.
Aman koyayım.
Sonra en sağ tepe yapıyor.
Yedi.
Sağ tepe yaptığı yere meteor. Vur. Sonra en sola bir anda L R kırk beş hazır birliğe vur. altmışın en sağ tepeye dön altmış hazır. En sağ tepeye hazır. Vur.
Restoresi.
O John Party var.
Hemen sonra koş şimdi koş şimdi yan altmış sol tepeye.
Vurun.
Restoresi.
Öldüm. Çek beni, çek beni.
Aldım. Bırak Hernandez'i bırak.
Çık geri. Dördü ben aldım.
sekiz aldım buraya.
Azaret aldı, dördü aldım.
Hızlı bir şekilde tepeye yan altmış hazır.
sekizi aldım hazır.
Tepeye yan. Vur. Hemen yandan sonra adım at meteor koş.
Mutlu Fatih. Diğer taraf.
Koş meteor. Koş meteorun hazır önüne vur. Ma kafana vur. üçü aldı sonra ileriye altmışın aynı anda. Bekliyorum seni. En sağ ileri
Restoresi.
Uzat.
altmış hazır birliğe vur. F R kırk beşte vur oraya vur F R kırk beşte. Hemen sonra kafan geldi. Hazır sol tepeye doğru sapatarak çık sol tepeye.
İçin. Ha öldük.
Bırak bırak bırak
Angel
Rezleyebiliyor musun?
bırak.
bastım.
Çık geri, ben çekeceğim.
Bende bırak.
Tamam
Ben çekeceğim.
Kalk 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 çek.
çek çek.
Bak arkaya doğru gel. Bana gel. Bana doğru ölürsün.
Beş aldım.
beş kere çekmeyin beni.
Parti hazır.
Staplayarak gel geri. Arkana meteorun geldi şimdi içime gel.
Restoresi.
Freni bas. M on ikini bas. Acele etme.
Restoresi.
Yürü şimdi koş. Yürü soldan sol tepeden koş. Sol tepe meteor vur.
En sağın hayvan gibi geliyor.
Hemen en sağ ileri altmış koş durma içi hazır. En ileri alt tepe altına altmış. Vur. F R kırk beş de vur buradan. Vurma staff gir içine. Staff gir şu piçin onunla. Aldım afoteyi. Yan altmışın da sağlı ileriye hazır.
Buradayım.
Koş. Sağlı yan vur. Sonra mageler gelecek. Geriye S, yap, S at kendine. S yap. Asas tekle. Şu yaküz tekle.
Fatih burası tepe altı gibi düşün.
Magelerden yeme.
Buklu uzatınca.
Tamam. Vuracağız. altmışı bekliyorum. Tozbaz çiftin var mı? Kafana meteor vur.
Var.
Ma vur.
Restoresi.
Ölmeyin lan.
Aa, madem
Ölmeyin lan. Staplayarak çık. Çek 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 güzel. Çek hemen.
Gene.
Aldım biri. Alamadım.
Alçı altıyı al.
Evet.
Aldım, altta yap, alt yapıyorum. Sakin. İleriye şimdi tozunu bas.
Çek beni.
Çiftin var değil mi?
beşi aldım. Evet.
Beni de alın.
Çiftli altmış koş. At.
Aldım. Aldım Armani'yi.
Çiftliyoruz mu?
Kanka beni çeken niye üstten almıyor ki?
Çift.
Azeroth'u aldım ben. Devam et.
Amına koyayım beni çekiyorsunuz üstten almıyorsunuz ya.
Çiftliyoruz.
üçü aldım.
Üçü de
Çiftle. Koş sağlam altmış. En ileriye koş bırak sağa. En ileriye koş sollu altmış. En sollu ileriye altmış. Vur. Hemen sonra geri at kendine. Çık geri. Meteor vur. Hadi onka.
Dur dur. Burada değilim ya.
Al buraya.
Tamam devam et, seni tuttum ben.
Armanı al buraya.
Alıyorum, alıyorum.
Buraya al oradan yersin.
sekizi aldım.
altmışınız var mı?
Var.
altı burada.
Var
Meteor da var.
Freni bas.
yetmiş de var. Düşmedi benim yetmiş.
Koş. Yürü. En ileriye altmış sollu gene. Sola en sola. altmışına çık. Hazır. En ileri.
Cesur oynat.
Sağlı vur. Ma. Vur. Ma sol ileriye. Vur. Hemen sonra geri at kendine.
Alacağım onu mu?
Hepsini vurdum.
Ya. Ben düşmedi bu arada.
Ben onu hepsini vurdum da.
Aldım ama.
Düşmedi ya.
ikiyi aldım, üçü aldım.
Üçü de aldım. Altıyı da aldım.
Sesim geç mi geliyor acaba size?
Dördü de aldım.
Geçti kanka da sen.
Koş yürü. Meteor önüne. Vur. Hemen geri at kendine. Arkana dön sollu yan. Hayır durma. Des atacak. Des atacak.
Sağ ara Fatih.
Çık.
Kanka solu da var, sağı da var. Şimdi burada zaten konum vermene gerek yok amına koyayım. Görüyor musun önümüzü?
Hadi.
Tozu bas altmış sağlı vur. Oturdular.
Oturdu lan.
Sonra adım at, geri çık, geri çık. Dön yan, vur. Sonra kafana Zestaf at. Bırakma Zestaf'ı. Sağ restoresiz bir tür canları full M on ikini bas, magelere vuracağız.
Restore silmezsen öleceğim.
Bekle, koş ileriye.
On yok.
Meteora. Direkt meteora koş iki. bir vur.
Restore var.
Ölmezsek ölürler. Öldük. Rezle.
Ölür.
Çık geri,
Altı orada.
Aldım kalk.
ben buradayım. Öldüm.
Aldım aldım
Bir tek sen öldün
Aldım üçü.
kalk.
Aldım üçü, aldım iki.
oğlum ya.
Arkana şimdi. Kaçma, geri gel artık.
Eşya aldım.
Kaçma. En sağı gördün mü? En sağ koş. altmış hazır.
Restore sil.
Ben yokum. Dört yok.
Vur sen oraya altmış. Sonra geri at kendini.
Vurduk lan.
Altıma
altmış düştü oraya.
Ben duyamadım.
geri düşemedik mi şimdi oraya?
Dört yok.
Ben duyamadım.
Biz bo biz boşu item yapmışız o zaman ha?
Dört yok. Dört yok.
İki vuramıyorum. Kanka iki kişi vuramıyor.
Kim o ikinci kişi kim?
Ben vuramadım.
Niye vuramadın?
Ben duymadım.
Oteydi bu.
Duyamadım ki sesini vurdum.
Duymadın mı?
Evet.
Ozan abinin sesini kısar mısın dostum? Sonra meteor.
Ben basmadım lan tuşa.
Sol.
Staff girişine.
Oğlum harbi o zaman konuşmadı bile.
beşi aldım.
Ben konuşmadım, beni
Ozan abi değil ya.
Sağ
Ben yokum dedi ya, anlamadım.
küstürüyorsun.
<laughs>
Sağlı bir aldım.
sekiz T P. Aldım.
Geri çık öleceğiniz. altmış dön.
O da bana atıyor piç.
Fatih'i aldım.
Ma bekle ya.
Sol altın çok feci Fatih.
İki aldım, iki aldım.
Gel buraya yanıma. Sağ ileri gördün mü? Sağlıma gelir altmış dön. Vur. Adım at yan. Hazır. Vur. Ferex beş de vur oraya. Korkma. Hemen meteor koş. Sollu. Vur.
sekiz altı.
Buradakiler vursun. Vursun buradakiler.
Çekeceğim kanka. Nova düşsün çekeceğim.
Alişan aldım. Çek.
Çek hemen beni.
Altıya aldım.
Fatih ben seni aldım. Çıkın geri buradan.
Altı.
Çıkın geri.
Armani'yi aldım.
Yedi sürdüler.
Ben tutuyorum ya oyna.
Fatih aldım.
Fatih seni bir de aldım. Buradasın.
Şimdi vurmamız lazım.
Burada olmayan var mı?
Sağım bir daha geliyor.
sekiz burada. Sağlı bak dön. altmış ileri vur. Hemen en sol tepeye dön meteor vur. Mageler vurdu bize. Ha o o.
Motoru.
Dönmemişti. Dönmemişti Metal.
Sağa vurdu lan.
Vurduk.
Hadi ölmedik ölmedik hadi abi. Restore
Geri çık. Dön yan. Sağ düştü değil mi? on k at artık abi. Yan önüne vur.
Evet düştü.
Sonra geri çık, öleceğiz muhtemelen, çık.
Ben öleceğim büyük ihtimal. Ölmedim.
Dön şimdi en sağ altmış vur. Ma hazır vur. Hemen
Var uf.
Öldüler.
sonra geri at kendini, geri at kendini. Dön meteor şimdi tekrar hazır. Vur. Vur.
Yine öldü.
O da oturdu.
Uf.
Ananı.
Ya.
Sizin ben oynayacağız
Kanka
Düştü.
mıydın amına.
geç geç vuran kim?
Düştü ama yedi.
Kanka nasıl ya?
İkiyi aldım, üç aldım, dördü aldım. Devam et.
Haydi
Kendinize
altıyı aldım.
Geri alsanız amına koyayım topları.
Kanka bir şey diyebilir miyim? Siz var ya çok saçma T P yapıyorsunuz ha.
Yavrum.
Beni çekin ondan sonra üstten devam edin amına koyayım.
Kanka yanımda yanımda birinin T P kaldırdı elini ondan dedim.
Hadi hadi.
Koş ileriye, sollu, yan, tepeye vur. Ma magelere dön altmış, sağlı vur. Sonra en sol magelere doğru meteor vur.
Sağda vurdu.
Tam vur sen oraya, çık sonra geri. Çık. M on ikini bas bekle, M on ikini bas bekle, dur atla.
Durat çekiyorum.
Hadi beyler hadi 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 ya.
En bekle. Çek duratını. Koş şimdi yürü yan.
Hazır.
Önüne birliği yan, önüne yan vur.
Orta.
E, ilerisi geliyor sonra geri at kendini bir tur. Çık geri, mele atladı. Çık çık çık. Çık ölme. üç aldım.
Aldım.
Arkana şimdi mele F R kırk beş.
Üç aldım, üç aldım.
Z skill yap. İçe, içe gir Z skill. Şimdi koş en sol ileri çapraza koş. altmış vur. Vur. Sollu.
Ananı
Hadi lan.
Hemen sonra geri at kendini.
kimdeydi lan? Uf.
Amına koyayım.
Dön şimdi meteor hazır. Dön meteor. Vur. Hemen tekrar geri at kendini çık.
Amına.
Tamam kanka.
Fat Fatih
Sol atla çıkar. Aldım iki.
Altıyı aldım.
Potun bitti ananı sikeyim.
hafif sol hafif soldan arkaya uzatabiliyoruz Nova'yı.
Bekle. Bekle. Ya bu da sürekli bir şey söylüyor amına. Bekle kanka.
Bookmaster amına koydum ya.
Hook var kanka.
Sol ileriye koş altmış hazır vur. Vur.
Oğlum ben benim sesim size çok geç geliyor kanka.
Öyle sikerler işte.
Şurada hemen bir deneyelim Fatih, en solda hazır.
Bak kafana meteor vur.
Beni çeker misin?
Oha.
O bir ça- çekmediniz ki kanka.
Gerçek miydi bu?
Konuş bakayım be.
Meteor.
beşi çek.
Çekmediniz ki, üçü çekmediniz.
üçte beş
Bir saniye
Bir dakika dur, bir dakika
çekmediniz ki.
kanka ya.
şunları toplayak da öyle.
Aldım. Burada olmayan var mı?
Allah sizin belanızı versin.
Kafana meteor vur. Oha. Kafana meteor vur.
Nasıl oha oğlum?
Koş ileri altmış vur.
Amına koyduğum söylesene.
Hemen geri at kendini.
Ya salak mısınız amına?
Oğlum ben şaka yapıyor zannettim lan.
Ben sırtıma bakıyordum amına koyayım.
Mal mısınız amına koyayım ya?
Size bakıyordum ama.
Ya.
Ben deneme yapıyor
Hazır.
Allah Kur'an
zannettim kanka.
Tamam sus.
çarpsın siz amına.
Sus, hazır ol. Hazır ol.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Al hemen buraya. Sol respawn tepeye. Sol respawn tepeye meteor. Yok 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 yok. Öyle bir şey yok.
Aldım Fatih seni, gel buraya.
Öyle bir
Gel buraya, gel
Tamam buraya aldım.
şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
buraya. Gel buraya.
Hadi kanka odaklanın, son on beş dakika hadi.
Koş.
Aldım.
Sol ileri görün tepeye.
Sol.
Herkes burada mı?
altmış. Hazır.
Sol iki parti.
En ileriye tepeye altmış vur. Sonra on sağa gelecek. Bir türes yap. Bekle. En sağlı gördün mü? Koş sağlı Maysiye meteor koş. Vur. Man solu vur.
Oğlum.
Hadi lan ananı sikeyim düşseydi var
Hadi be.
Çevirdik bu arada da öldü
ya.
Kanka ya.
kanka.
Düşmedi.